Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının 100. yılı çelenk sunma tören programını arz ederim. Açılış, çelengin sunumu, saygı duruşu, İstiklal Marşı, kapanış. Sizlere protokol sırasına göre çelenk sunmaya davet ediyorum. Milli Eğitim Müdürlüğü çelengi arz ederim. Sizleri Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ebediyete intikal etmiş Türk büyüklerin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna mütakiben İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum. Dikkat!
Rahat. Çelenk sunma tören programı sona ermiştir.